Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Hepinize merhaba. Diş renklerimiz aynen saç renklerimiz ve göz renklerimiz gibi DNA'larımızla aktarılır. Yani kişinin normal diş rengi aslında doğal rengi nasılsa öyle devam eder. Ama seneler içerisinde yediğimiz yiyecekler, içeceklerle dişlerimizin rengi bir miktar daha değişebilir, sararabilir. Bunun çözümü var mıdır? Vardır. Diş beyazlatmalarıyla dişlerimizin rengini 4-5 tona kadar açabilmekteyiz. İki türlü diş beyazlatması yapmaktayız. Ofis tipi diş beyazlatmaları. İlk etapta dişlerimizin diş etleri koruyucu olan bir ajan sürdükten sonra dişlerimizin yüzeyine sürülen bir ilaç ve bir ışık katalizörü ile ışıkla aktive edilir ve belli bir süre bekletilir. Bazen 45 dakika, bazen 1 saat kadar ışık altında bekletip dişlerin rengini 4-5 tona kadar açabilmekteyiz. Fakat herkese uygulanan diş beyazlatma jeli aynı değildir. Çünkü bazı kişilerde hassasiyetler vardır, mine çatlakları vardır. Bunlarda uygulanan beyazlatma jelinin konsantrasyonu daha düşük olması gerekmektedir. O nedenle internetten alınan beyazlatma jelleri kesinlikle ve kesinlikle yanlıştır. İkinci yöntem ise yine hekim tarafından ölçü alınarak özel plaklar yapılıp bu plakların içerisine koyulan beyazlatma ajanları ile 8 ila 14 gün arasında her gece ağzımızda 4-5 saat takarak dişlerin renklerini açabilmekteyiz. Peki bunlardan hangisi daha etkili dersek aslında ikisini bir arada kullanmak çok daha etkili. Beyazlatma öncesinde en önemli şeylerden birisi ağzımızda çürük olmamasıdır. Çürük var ise beyazlatma yapıldığı zaman bütün hassasiyet artacak, ağrı artacaktır. Beyazlatma kozmetik bir işlem olmasına rağmen mutlaka doktor kontrolünde yapılması gerekmektedir. Aksi halde dişlerimizi beyazlatalım derken bütün vücut sağlığınıza zarar verebilirsiniz. Hepinize mutlu günler diliyorum.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.